Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Burası Kiev'in meşhur Sofya Meydanı ve arkamda yılbaşı çamını görüyorsunuz. Ve burası hala şu anda cıvıl cıvıl eğlenceler devam ediyor. Hele şöyle arkaya doğru biraz gelirsek yine hareketi göreceksiniz. Şurada bakın arkamda bir heykel var ve heykelin çevresine buz pisti kurulmuş, paten pisti kurulmuş ve paten kayanları görüyoruz. Ve yılbaşından bu yana on üç gün geçmesine rağmen hala burada eğlenceler devam ediyor. Çünkü bilenler bilir, bu eski Sovyet ülkelerinde yılbaşı kutlamaları uzun sürüyor. Yani bizdeki gibi böyle otuz bir Aralık'la bir Ocak arası değil. Buralarda bu eski Sovyet ülkelerinde, özellikle de Rusya ve Ukrayna'da yılbaşı çamları meydanlara, şehirlerin ana meydanlarına Aralık ayının ortalarında kuruluyor ve daha sonra Ocak ayının ortalarına, hatta sonlarına kadar meydanlarda kalıyor. Ve e, yılbaşını takip eden on beş gün, on on beş gün boyunca bütün ülke e, yılbaşı havasında oluyor. E, bayramlar oluyor ve e, buralarda genelde yılın ilk on günü tatil olarak geçiyor ve hayatın durduğu dönem oluyor. Daha önceki programlarda da konuşmuştuk. E, bugün de e, ve bunun da e, bazı nedenleri var. Bunlardan bir tanesi Ruslarla Ukraynalıların büyük kısmı biliyorsunuz Hristiyanlığın Ortodoksluk mezhebine mensup e, ve Rus Ortodoksları hala eski takvimi kullanıyor. E, ve e, bunların takviminde de e, Rus Ort-, e, Rus Ortodoks e, Noel'i e, Katoliklerinkinden farklı olarak ya da Rum Ortodokslarınkinden farklı olarak yirmi beş Ocak tarihinde değil yedi Ocak tarihinde. Öyle olunca zaten yılbaşı e, tatili var, yılbaşı kutlaması var. Daha sonra yedi Ocak'ta bunların Noel'i var. Yani yine tatil yapıyorlar. Ayrıca bugün de on üç Ocak tarihi de değerli izleyenler Ruslarla Ukraynalıların eski yeni yıl dedikleri gün. Bugün yine bunlar için bir yeni yıl. Nedir bu eski yeni yıl? Eski yeni yıl dedikleri şey eski Rus takviminde, yani Rusların bin dokuz yüz on yedi devrimine kadar kullandıkları takvimde bir Ocağa denk gelen gün. Eski bin dokuz yüz on yedi yılına kadar Rusların kullandığı takvimde, yani Çarlık Rusyası zamanındaki takvimde o zamanki bir Ocak şimdiki takvimde on üç Ocak'a denk düşüyormuş. Yani eski takvimle yeni takvim arasında böyle on üç günlük bir fark varmış. O nedenle mesela tarih kitaplarında bin dokuz yüz on yedi Şubat devrimi diye bilinen devrim normalde Mart ayına denk geliyor e, bugünkü takvimde veya meşhur e, sosyalist devrim, Ekim devrimi normalde Kasım'a denk geliyor. Bugünkü takvimde yedi Kasım'a denk geliyor. Aynı şekilde yılbaşı da o zamanki bir Ocak'ta bugünkü on üç Ocak'a denk geliyor.
E, fakat e, takvim değiştikten sonra da Ruslarla Ukraynalılar bu eski geleneği iptal etmemişler ve yine e, yine yılbaşını, yani eski takvime, e, takvimdeki yılbaşında yine bir şekilde kutlamaya devam etmişler. Tabii ülke tatil olmuyor o dönemde, bunun için özel bir tatil yapmıyorlar. Fakat yine kendi aralarında kutlamalar yapıyorlar. E, zaten ben buraya ilk geldiğim zaman, yani bu ülkelere ilk geldiğim zamanlarda bir ahbabım bana şunu söylemişti. Rusya'da veya Ukrayna'da e, herhangi bir gün e, birisine bayramın kutlu olsun diyebilirsin. Çünkü mutlaka birinin bir bayramı var demişti. Yani biz e, hani biraz şikayet ediyoruz. Bizim e, biz çok mu tatil yapıyoruz, çok mu bayramımız var diye. Yok, Ruslarla Ukraynalıların pek bizden geri kalır tarafları yok. Ve ben buradan e, bütün e, Rus ve Ukraynalı dostlarımın eski yeni yılını kutluyorum. Друзья, поздравляю вас со Старым Новым Годом. Друзі, вітаю всіх вас з Старим Новим Роком.